Evet, tekrar şöyle diyeyim, Tosbik'teyiz. Gitfest'te Ahmet Bey'le biz tanıtmıştık ama 2 aydan fazla oldu. Tekrar burada gördük İstanbul Fuarı'nda İzmir'den sonra. Tekrardan şöyle bir adımımızı atalım işte. Burada çok geniş, ben çok sevmiştim Tosbik'i. Bakın yukarıda yıldızlar için çok güzel bir cam modülümüz var. Şimdi böyle aşağısı, yani çok ferah bir karavan bu. Ben bu karavanı çok sevmiştim, öyle söyleyeyim. 4 kişi burada rahat şekilde yemek yiyebiliyor. Ve çok ferah hissettiriyor şu yukarıdaki cam olayı. Gördüğünüz gibi şurada evyesi var. 2 tane de ocağımız var. Şurada opsiyonel yatak yukarı doğru kalkabiliyor. 2 kişi de burada yatıyor. 4 kişilik toplam bir karavan. Ufak olduğuna bakmayın. Yine şöyle tuvalet banyo içinde kapısını açalım. İşte gördüğünüz gibi kasetli tuvaletimiz. Yine böyle bir banyomuz, havalandırmamız var. Yukarıda yine bir hekimiz bulunuyor. Bu karavan yine fuara özel 65 bin lira ama fuardan sonra 77 bin liraya çıkacak. Şöyle yine dönüyorum. Bakın burada çok amaçlı bir göz var. Bu çok önemli gerçekten. Şimdi şaseye doğru geldik. Evet, şasemiz ne diye bakalım. Sanırım işte Alko. Evet, harika. Alko şase ve bu karavanı satmışlar. Yani şöyle bir durum var. Bakın 2 ay önce Gitfest'te 65 bin liraydı. Yine 65 bin lira ama bugün son gün. Biraz böyle artacak fiyatı. Ama çok şirin, güzel bir karavan, ferah bir karavan. Zaten şu cam olayı işi bence bayağı çözüyor ve çok ferah hissettiriyor. Ahmet Bey'le dedim ya, Gitfest'te biz karşılaşmıştık. Orada ufak bir tanıtımını yapmıştık ama bugün biraz daha detaylı anlatırsak Ahmet Bey.
Bu karavanımızda İzmir'deki fuardan sonra şu üst tarafta şöyle bir değişme yaptık.
Tabii ki.
Burası bizim bu seviyelerdeydi. Biraz daha kaldırdık. İç kullanım alanı biraz daha ferah oldu. Tavan camı ilave ettik bu karavana. Yine içeride buradan şuradan gösterebilirim herhalde.
Şuradan, evet.
Şöyle. Şuralarda saklama alanlarımız vardı.
Harika. Evet.
Onlara kapak yaptık.
Hı hı.
Artı iç döşememiz düz kumaştı. Bunda kapitoleli kumaş tercih ettik.
Hı hı.
Işıklandırmamızı şeklini biraz değiştirdik.
Hı hı.
Yine İzmir'de değişikti. Yine 12 volt karavanımız.
Evet.
Yaptığımız değişiklikler bunda şu anlık burada bir de gövde rengimizi değiştirdik.
Harika.
Opsiyon olarak farklı bir renk daha sunduk.
Bir de Ahmet Bey şey diyeceğim. Genelde şimdi hani yeni başlıyor bizim insanlarımız.
Evet.
Çok bilmiyor karavanı. Ya diyor ki aldım ben 3 ay sonra işte kabarmaya başladı vesaire vesaire. Aslında en büyük sıkıntılardan bir tanesi de o.
Evet.
Siz de kullanıyorsunuz.
Biz şöyle göstereyim.
Tabii ki.
Bizim yan duvarımız ve üstümüz bu şekilde.
Hı hı.
İç tarafta 8 milim kavak kontra. Devamında 2 santim XPS köpük. En dışta da 2 milim cam takviyeli polyester CTP dediğimiz. Bu şekilde bunları özel bir ilaçla vakumlayıp yaklaşık 8-9 saat vakum makinesinde kalıp bu hale getiriyoruz. Bu şekilde yan duvar ve üst tavanımızı bunu uyguluyoruz.
Yani öyle bir dertleri yok değil mi?
Yok, kesinlikle.
Yani bir kaparacaktır, atacaktır, yağmur yağdı vesaire gibi bir garanti veriliyor mu?
Hayır. Hayır. Garanti, sızdırmazlık garantisi 5 yıl veriyoruz.
Harika.
Üretimle alakalı da 1 yıl garantimiz var.
Garantimiz var. Peki bu fuara özel fiyatı değil mi? 65 bin lira.
Evet, bu fuara özel.
Ya birçok karavan fiyat artırırken siz bu 2,5-3 aylık süreçte 65 bin lira gerçekten
Yani evet, yaklaşık 3-4 aydan beri biz de artırmamak için direniyoruz ama artık bu fuarda bu fiyatımı bıçak kemiğe dayandı, bu son.
bıçak kemiğe dayandı galiba değil mi biraz? <laughs>
Yarından itibaren fiyatımız değişecek.
Çok ilginç. Niye biliyor musunuz? Ülkede her şey her gün fiyatları değişirken yani 65 bin lira kalması 3 ay sonra ben şaşırdım gerçekten, öyle söyleyeyim.
Yani şöyle tek bir tane örnek vereyim.
<laughs>
Bir tane ham maddeden, sadece kullandığım bir ham maddeden şu 8 milim kavak kontra. Ocak ayında 70 liraya alıyordum ben bunun tabakası. Tabakası 1.70'e 2.20. Şu an 350 lira aynı tabaka.
Aslında bu sizin ne kadar iyi bir esnaf olduğunuzu da gösteriyor.
Estağfurullah. Teşekkür ederiz.
Tekrardan yerimizi izleyenlere bir hatırlatalım.
Yerimiz Sakarya'da, Adapazarı'nda, Erenler ilçesinde, E5'in üstünde. Bütün müşterilerimizi bekleriz inşallah.
Ben de şunu diyorum ya, Tosbiq Karavan tasarımsal olarak hem fiyat olarak hem tasarımsal hem kullanılan malzeme olarak çok çok iyi. Ben çok ilk Gitfest'te çok görmüştüm, çok sevmiştim zaten.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederim.
Favorilerimden de Ahmet Bey'e ulaşın. Sosyal medya hesabımız da muhtemelen vardır.
Instagram'da, evet.
Instagram adresimiz de vardır. Ulaşın. Ahmet Bey size yardımcı olacaktır zaten.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin, iyi fuarlar.
Sağ olun.